60 yaşın üzerindeyseniz lütfen dikkatle dinleyin. Her sabah kahvaltıda yediğiniz o meyve var ya, yıllardır sağlıklı sandığınız, aslında sessiz sedasız bir şekilde erkekliğinizi zayıflatıyor olabilir. Gün be gün farkında bile olmadan sabahlarınızın sağlıklı başladığını düşünüyorsunuz belki. Ama vücudunuzun içinde çok farklı bir tablo oluşuyor. Kan dolaşımı zayıflıyor. Testosteron seviyesi düşüyor. Ve bir erkek olarak kendinizi güçlü hissetme haliniz yavaşça yok oluyor. Üstelik nedenini tam olarak bilmiyorsunuz. Ben, üroloji uzmanı Doktor Esra Yıldız. 30 yılı aşkın süredir erkeklerin cinsel sağlığını doğal yollarla yeniden kazanmalarına yardımcı oluyorum. Bugün size yaşlanma ve yanlış bilgilerin elinizden almaya çalıştığı gücü nasıl geri kazanabileceğinizi anlatacağım. Çünkü birazdan paylaşacağım bilgiler sadece bir meyveden ibaret değil. Bu aslında bir hakikatin hikayesi. Sabahları mutlaka kaçınmanız gereken 7 meyvenin gerçeği. Eğer gücünüzü, enerjinizi ve özgüveninizi korumak istiyorsanız bu listeyi bilmek zorundasınız. Bu meyveler hakkında muhtemelen daha önce kimse sizi uyarmadı. Hatta birçoğunuz onları kendinize iyilik ettiğinizi sanarak yiyor olabilirsiniz. Ama bilimsel veriler çok farklı bir tablo ortaya koyuyor. Ve bu gerçekleri bir kez öğrendiğinizde kahvaltı tabağınıza bir daha asla aynı gözle bakmayacaksınız. Lütfen benimle kalın. Çünkü bu listenin 5. sırasında yer alan meyve neredeyse her evde var. Ve tahmin ettiğinizden çok daha büyük zararlar veriyor olabilir. Şimdi gelin tabağınızın ardındaki gerçeği konuşalım. Ve doğuştan sahip olduğunuz gücü yeniden nasıl kazanabileceğinizi birlikte keşfedelim. Başlamadan önce küçük bir not. Eğer erkek sağlığınızı korumak sizin için önemliyse ve 60 yaş üzerindeki erkekler için hazırlanmış bu tarz doğru, net ve gerçekçi içerikleri daha fazla görmek istiyorsanız, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videonun size hitap ettiğini düşünüyorsanız yorumlara bir yazın. Eğer size uygun olmadığını düşünüyorsanız 0 yazabilirsiniz. Bu sayede sizin için daha faydalı içerikler üretebiliriz. Hazırsanız başlayalım. 60 yaş üzerindeyseniz ve yeniden güçlü, güvenilir bir cinsel performans hedefliyorsanız, dikkat etmeniz gereken ilk meyve.
Büyük ihtimalle şu anda mutfağınızda, tezgahınızın üstünde duruyor. Hızlı, pratik ve yıllardır sağlıklı olarak biliniyor. Ama iş erkek sağlığına geldiğinde bu meyve aslında düşündüğünüz kadar masum değil. Bahsettiğim meyve muz. Özellikle de fazla olgunlaşmış olanlar. Meyve 1. Muz. Özellikle de fazla olgunlaşmış olanlar. Size dürüst olayım, bu madde benim için de başta kolay değildi. Çünkü neredeyse tüm hayatım boyunca muzun kahvaltı için ideal bir besin olduğunu düşünüyordum. Pratik, kolay, potasyum açısından zengin. Ama bilmediğim şey ve bugün hala birçok 60 yaş üstü erkek tarafından da fark edilmeyen şey şu. Muz, özellikle yumuşamış ve üzerinde kahverengi benekler oluşmuşsa sertleşme gücünüzü yavaşça zayıflatıyor olabilir. Peki vücutta neler oluyor? Muz olgunlaştıkça içindeki şeker oranı belirgin şekilde artıyor. Yani sabahları mısır gevreğine ya da smoothie'nize eklediğiniz o yumuşacık ve tatlı muz aslında vücudunuza çok hızlı emilen bir şeker yüklemesi yapıyor. Ve bu durum sabahın erken saatlerinde olunca vücutta ani bir insülin yükselişi başlıyor. Bu da yaşça ileri erkekler için büyük bir sorun. Çünkü insülin hormonlar üzerinde adeta bir zorba gibi davranıyor. Testosteron üretimini baskılıyor. Nitrik oksit seviyesini bozuyor. Ve peniste sertleşmeyi sağlayan damar yapısında mikroskobik iltihaplara yol açıyor. Kısacası siz enerjik başladığınızı sanarken aslında performansınızı sabote eden bir süreci başlatıyorsunuz. Üstelik bu zararın etkisi hemen fark edilmez. Sinsi bir şekilde zamanla birikir. Belki bir sabah eskisi kadar sert uyanmadığınızı fark edersiniz. Sonra bir sabah daha. Bir süre sonra bunu yaşla ilgili zannedersiniz. Ama gerçek bu değil. Bu bir yaşlılık sorunu değil. Bu bir kahvaltı sorunu. Muzları çok seviyorsanız tavsiyem şu: asla aç karna yemeyin ve tek başına muz yemeyin. Mutlaka bir protein ya da sağlıklı yağ kaynağıyla birlikte tüketin. Bu, şekerin kana karışma hızını azaltır ve hormonal dengeleri korumaya yardımcı olur. Aksi takdirde vücudun artık toparlamakta zorlandığı bir hormonal fırtınayı tetikliyorsunuz. Eğer muzun bu kadar olumsuz etkisi olabileceğine şaşırdıysanız, sıradaki meyve sizi daha da çok şaşırtabilir. Küçücük, tatlı, zararsız gibi görünen bir meyve. Ama aslında kan akışını en fazla zayıflatanlardan biri. Hala izliyorsanız ve bu anlattıklarım sağlığınıza yeni bir pencere açtıysa, Yorumlara bir yazın. Bu şekilde sizinle olduğunuzu anlayabilirim. Şimdi gelelim dikkat edilmesi gereken ikinci meyveye. Meyve 2. Üzüm. Üzüm, yıllar boyunca düşünmeden atıştırdığım meyvelerden biriydi. Dolaptan bir avuç alıp yemek benim için akıllıca, sağlıklı bir tercih gibi görünürdü. Ve uzun süre bu alışkanlığımı hiç sorgulamadım. Ama hem bir doktor olarak hem de 60'lı yaşlarını yaşayan bir adam olarak öğrendiğim bir gerçek. O minicik, mor atıştırmalıklara bakışımı sonsuza kadar değiştirdi. Gerçek şu: üzüm boyutuna göre inanılmaz derecede yüksek doğal şeker içerir. Küçüktür ama yoğun ve büyük oranda su ve şekerden oluştuğu için çok hızlı sindirilir. Yani sabahları aç karna bir avuç üzüm yediğinizde bu şekerler bir dalga gibi kanınıza karışır. Kan şekeri birkaç dakika içinde hızla yükselir ve vücut bu yükseliği dengelemek için insülini devreye sokar. Ama bizim yaşımızdaki erkekler için bu insülin dalgasının başka bir sonucu daha vardır. Testosteronu baskılar ve penise kan taşıyan damarların daralmasına yol açar. Bu döngü her gün tekrarladığında yavaş yavaş ama kalıcı bir şekilde erkekliğinizi aşındırmaya başlar. İlk başta pek fark etmezsiniz. Ama bir gün kendinize güveninizin neden azaldığını düşünmeye başlarsınız. Sabahlar neden daha cansız? Dokunuşlara neden daha az tepki veriyorsunuz? Cevap belki de meyve kasenizde duruyor olabilir. Eğer üzüm yemekten hala keyif alıyorsanız size açık bir tavsiyem var. Asla sabah aç karna yemeyin. Günün ilerleyen saatlerinde, tercihen protein açısından zengin bir öğünün ardından tüketin. Bu şekilde kan şekeriniz zaten dengede olur. Ve üzümden keyif alırken yatak odasında bedel ödemezsiniz. Ama daha bitmedi. Çünkü sırada her gün milyonlarca erkeğin kahvaltıda içtiği bir şey var. Herkes onun sağlıklı bir başlangıç olduğunu sanıyor. Ama aslında erkek sağlığı için en gizli tehditlerden biri. Ve büyük ihtimalle şu anda sizin buzdolabınızda da var. Meyve 3. Portakal suyu. Bir zamanlar sabahları bir bardak portakal suyu içmek güne başlamak için mükemmel bir yol gibi gelirdi. Kahvaltıyla birlikte bardağa dökerdim ve içimi rahatlatan bir hisle vücudum için iyi bir şey yapıyorum derdim içimden. Sonuçta C vitamini, değil mi? Ferahlık veriyor, hafif geliyor, hatta enerji bile sağlıyordu gibi.
Ama sonradan anladım ki bu sabah alışkanlığı yavaş yavaş bana zarar veriyormuş. Ve eğer siz de 60 yaş üzerindeyseniz ve hala portakal suyunu kahvaltıda içiyorsanız, bilmeniz gereken önemli bir şey var. Portakal suyu bize öğretildiği gibi sağlıklı bir içecek değil. O artık bir meyve değil. Şekerin sıvı hali. Hatta sadece bir bardak portakal suyu bir kutu gazlı içecekle aynı miktarda şeker içerebilir. Ve bunu aç karna içtiğinizde içinde lif yok, yağ yok, protein yok. Yani bu şeker hiçbir engelle karşılaşmadan doğrudan kana karışıyor. Kan şekeri hızla fırlıyor ve hemen ardından vücut insülin salgılayarak bu artışı dengelemeye çalışıyor. Ama işte önemli olan nokta tam burada. Bu insülin dalgası testosteron üretimini durduruyor. Ayrıca damarları daraltıyor. Penise kan taşıyan ince damarlar da dahil. Zamanla bu sözde sağlıklı sabah alışkanlığı her gün tekrarlanan bir saldırıya dönüşüyor. Hedef aldığı yer ise erkekliğinizin kalitesi. İlk 1-2 saat enerjik hissedebilirsiniz. Ama öğleye doğru ani bir düşüş başlar. Yorgunluk gelir, isteksizlik başlar ve zamanla cinsel tepkiniz de zayıflar. Sonra da herhalde yaşlandım diye düşünmeye başlarsınız. Ama gerçek bu değil. Bu yaşlılık değil. Bu kahvaltı içeceğiniz. Eğer sabahları turunçgil aromasını seviyorsanız, portakal suyu yerine doğrudan bir portakal yiyin. Lif, şekerin kana karışma hızını yavaşlatır ve böylece gerekli vitaminleri alır. Ama o ani şeker şokundan korunursunuz. Ya da en iyisi sabahınıza bir bardak suyla başlayın ve meyveyi ancak protein açısından zengin bir öğünden sonra tüketin. Şimdi anlatacağım sıradaki meyve ise sizi daha da şaşırtabilir. Çünkü birçok erkek bu meyvenin sertleşmeye iyi geldiğine inanıyor. Bu kısmen doğru. Ama yanlış şekilde tüketildiğinde performansınızı fark ettirmeden sabote edebilir. Meyve. 3. Fazla tüketilen karpuz. Bu konu bana da oldukça tanıdık geliyor. Çünkü pek çok erkek gibi ben de bir zamanlar karpuzun cinsel sağlık açısından süper bir meyve olduğuna inanıyordum. İçeriğinde sitrülin adı verilen, kan dolaşımına yardımcı olduğu söylenen bir bileşik var diye duymuştum. Sıcak yaz günlerinde büyük dilimler halinde yer. Vücuduma iyilik yaptığımı sanırdım. Ama farkında olmadığım ve bugün hala birçok 60 yaş üstü erkeğin bilmediği şey şu. Karpuzu yanlış zamanda ve fazla miktarda tükettiğinizde aslında korumaya çalıştığınız sağlığınıza sessizce zarar verebilir. Bakın, karpuzun %90'ından fazlası sudur. Ama aynı zamanda yüksek miktarda doğal şeker içerir. Ve glisemik yükü oldukça fazladır. Bu ne demek? Yani aç karna, özellikle sabah kahvaltısında yediğinizde şeker çok hızlı bir şekilde kana karışır. Ve bu ani yükseliş, daha önce de konuştuğumuz o zincirleme hormonal tepkiyi tetikler. İnsülin artar, testosteron bastırılır, nitrik oksit seviyesi düşer. Daha gün yeni başlarken güçlü bir ereksiyon için ihtiyaç duyduğunuz kan dolaşımı çoktan sekteye uğramıştır. Üstelik karpuz çok hızlı sindirilir. Bu da sizi uzun süre tok tutmaz. Sonuç: günün ortasında kan şekeriniz hızla düşer. Yeniden tatlı bir şey ararsınız. Ve böylece enerji, ruh hali ve özgüveninizi tüketen bir kısır döngü başlar. Ve en kötüsü, bu yavaş yavaş azalan cinsel fonksiyonla karpuz arasında bağ kuramayabilirsiniz bile. Çünkü siz onun faydalı olduğunu düşünüyordunuz. Eğer karpuzu seviyorsanız size tamamen bırakın demem. Ama miktarına dikkat edin. Ve asla sabah aç karna yemeyin. En iyi zaman, kan şekerinizin dengelendiği, protein ağırlıklı bir öğle yemeğinden sonra birkaç dilim yemektir. O zaman vücudunuz bu meyveyi daha iyi tolere eder ve gizli bir bedel ödemezsiniz. Ama eğer karpuz size fazla masum geldiyse, şimdi sıradaki meyveye kulak verin. Egzotik, tatlı ve son derece popüler. Ama belki de testosteron seviyeniz ve uzun vadeli cinsel sağlığınız için en tehlikelisi olabilir. Eğer hala benimle birlikteyseniz ve bu bilgiler size daha net bir bakış açısı kazandırıyorsa, yorumlara bir bir yazın. Sizin burada olduğunuzu bilmek, bu içeriği daha faydalı hale getirmeme yardımcı olur. Şimdi devam edelim. Ve gelin birlikte sessizce aleyhinize işleyen dördüncü meyveye daha yakından bakalım. Meyve 5. Mango. İtiraf edeyim, mango benim de favorilerimden biri. Sulu, tatlı ve bana yaz sabahlarını hatırlatır. Yıllar boyunca hiç düşünmeden sabahları doğrayıp keyifle yerdim. Ama o zaman farkında olmadığım şey, bu kadar lezzetli bir meyvenin vücuduma sessizce zarar veriyor olabileceğiydi. Özellikle de hormonlarımı.
dolaşım sistemimi ve evet, bir erkek olarak performansımı etkileyebileceğini. Gelin çoğu erkeğin hiç duymadığı gerçeğe bakalım. Mangonun içinde fruktoz adı verilen, doğrudan karaciğere giden bir şeker türü bulunur. Genç ve hareketli biriyseniz vücut bu şekeri belli ölçüde tolere edebilir. Ama 60 yaşından sonra işler değişir. Bu yaşlarda insülin hassasiyeti düşer. Karaciğer zaten zorlanmaya başlamıştır. Ve bu noktada mango gibi fruktoz oranı yüksek meyveler karaciğerde yağlanmayı artırır. Bu durum doğrudan testosteron seviyesini düşürür ve testosteron düştüğünde güçlü ve kalıcı bir sertleşmeyi sağlamakta zorlaşır. Üstelik mango sadece fruktozla sınırlı değil. Yüksek şeker içeriği kan şekerinizi hızla yükseltir ve artık tanıdık hale gelen o insülin tepkisi yeniden devreye girer. Bu da cinsel sağlığınız için gerekli olan damar genişlemesini ve hormon dengesini tekrar bozar. Ayrıca mango hızlı sindirildiği için kısa sürede yeniden acıkırsınız. Bu da gün içinde enerji düşüşleri ve yeme isteğiyle gelen bir döngüye yol açar. Eğer siz de mango sevenlerdenseniz ben size tamamen bırakın demem. Ama doğru şekilde tüketmeniz önemli. Mangoyu bir tatlı gibi düşünün. Küçük porsiyonlar halinde ve öğle yemeğinden sonra. Yani kan şekeriniz dengedeyken tüketin. Ve sabahları aç karna asla yemeyin. Çünkü hasarın en fazla olduğu zaman dilimi budur. Şimdi sıradaki meyveye geçiyoruz. Dışı temiz, tropikal ve ferahlatıcı görünüyor. Ama özellikle sindirime yardımcı diye tüketiyorsanız, ereksiyon gücünüzü sandığınızdan daha hızlı zayıflatıyor olabilir. Meyve 6. Ananas. Ananas her zaman canlılığın sembolü gibi gelirdi bana. Parlak, tropikal ve aromasıyla dolu dolu bir meyve. Yıllar boyunca yiyebileceğim en iyi meyvelerden biri olduğunu düşünürdüm. Ferahlatıcı, bol vitaminli ve sindirime de iyi gelir diye bilinirdi. Ama farkında olmadığım bir gerçek vardı. Ve bugün hala birçok 60 yaş üstü erkeğin bilmediği bir gerçek. Ananas, erkek sağlığını sessizce zayıflatıyor olabilir. Dışarıdan tehlikeli görünmez. İşte bu yüzden de bu kadar yanıltıcıdır. Şimdi size gerçeği anlatayım. Ananas, doğal şeker açısından oldukça zengindir. Hatta öyle ki sadece bir su bardağı dolusu ananas 16 gramdan fazla şeker içerir. Üstelik bu şekeri dengeleyecek yeterince lif de yoktur içinde. Eğer sabah aç karnına ananas yerseniz, hele ki tek başına tüketirseniz, vücudunuzda zincirleme bir tepki başlatırsınız.
Kan şekeri hızla yükselir. İnsülin seviyesi ani şekilde fırlar. Ve dakikalar içinde vücudunuz iltihap, hormonal dengesizlik ve nitrik oksit düşüşüyle mücadele etmek zorunda kalır. Oysa nitrik oksit, sağlıklı ve kalıcı sertleşmenin temel molekülüdür. İleri yaşlardaki erkeklerde bu tepkiler daha hızlı olur, daha sert etkiler bırakır. Çünkü vücut şekeri artık eskisi gibi tolere edemez. Ve bu nedenle sağlıklı görünen seçimler bile, örneğin ananas, zamanla sessizce zarar verir. Bugün bir şey hissetmezsiniz belki. Ama haftalar, aylar ve yıllar geçtikçe bedelini fark etmeden ödersiniz. Bir sabah uyanırsınız ve artık her şeyin aynı olmadığını hissedersiniz. İstek azalır. Tepkiler yavaşlar. Ve bu değişimi ananasa bağlamak neredeyse kimsenin aklına gelmez. Eğer ananastan hoşlanıyorsanız, onu tamamen hayatınızdan çıkarmanız gerekmez. Ama doğru zamanda tüketmeniz çok önemlidir. Ananası öğle yemeği veya akşam yemeğinden sonra az miktarda yiyin. Böylece vücudunuz şekeri daha rahat tolere eder. Ama asla aç karna yemeyin. Ve onu sabah kahvaltınızın bir parçası haline getirmeyin. Çünkü bu alışkanlık uzun vadede sizi içten içe yıpratabilir. Şimdi anlatacağım son meyve ise sizi daha da fazla şaşırtabilir. Çünkü bu meyve tehlikeli görünmez. Küçüktür, kurudur. Temiz ve besleyici bir atıştırmalık olarak pazarlanır. Ama 60 yaş üzerindeki erkekler için vücuda giren en zararlı şeylerden biri olabilir. Meyve. 7. Kuru meyveler. Kuru üzüm, hurma, kayısı. Eğer yıllarca beni yanıltan bir meyve grubu varsa o da kuru meyvelerdir. Küçüktüler, kolay taşınırdı. Lif ve besin dolu doğal atıştırmalıklar olarak tanıtılırlardı. Ben de sabahları yulafıma bir avuç eklerdim ya da kahvenin yanında atıştırırdım. Ve o sırada vücuduma iyi bir şey yaptığımı düşünürdüm. Ama zamanla hem bir doktor olarak hem de bu yaşa gelmiş bir erkek olarak öğrendiğim gerçek şu oldu. Bu masum görünen küçük meyveler aslında en hassas yerden zarar verebiliyor. Çünkü kuru meyve sudan arındırılmış, şeker yoğunluğu çok yüksek bir formdur. İçindeki su giderildikten sonra geriye neredeyse sadece yoğun fruktoz kalır. Ve bu, lifin yokluğunda vücut tarafından şekerlemeyle aynı hızda emilir. Özellikle sabahları aç karna yendiğinde vücut bunu tatlı gibi algılar. Ve 60 yaş üstü erkeklerde bu hızlı şeker dalgası zincirleme etki yaratır. İnsülin fırlar, iltihap artar, testosteron düşer.
Kan akışı daralır. Ve sonuç, bir sabah artık sabahları daha az uyanık olduğunuzu fark edersiniz. Belki de eskisi kadar istekli olmadığınızı. Bu farkın nedenini bir türlü anlayamazsınız. Ama belki de cevap o meyve tabağında gizlidir. Kuru meyve yanıltıcıdır. Sağlıklı hissettirir, hafifmiş gibi gelir. Ama tek başına, özellikle sabah aç karna yendiğinde, vücut onu şeker yüklemesi gibi algılar. Eğer hala kuru meyve yemek istiyorsanız, tüketimi en aza indirin. Ve mutlaka dengeli, protein ve sağlıklı yağ içeren bir öğünden sonra tüketin. Asla sabah kahvaltınızın ana öğesi yapmayın. Peki şimdi ne olacak? 7 meyveden uzak durmanız gerektiğini konuştuk. Ama ya size tam tersine yardımcı olabilecek bazı meyveler olduğunu söylesem? Testosteronu destekleyen, nitrik oksit üretimini artıran, hatta zamanla doğal olarak ereksiyon kalitesini yeniden güçlendiren meyveler. Şimdi onları birlikte keşfedeceğiz. Bugün ne yapabilirsiniz? Tüm bu bilgiler size biraz fazla gibi gelebilir. Özellikle bu meyveler yıllardır günlük rutininizin bir parçasıysa sizi anlıyorum. Ben de aynı süreçten geçtim. Hayatım boyunca sağlıklı beslendiğimi sanıyordum. Doğru şeyi yaptığımı düşünüyordum. Ve hiç farkında olmadan kahvaltı tabağımda yatan gerçek, gücümden, enerjimden, tepkilerimden yavaş yavaş bir şeyler alıp götürüyordu. Ama sonra tablo netleşti. Hem kendi bedenimde hem de yüzlerce hastamda aynı örüntüyü gördüm. Bu sağlıklı sandığımız kahvaltılık meyveler aslında pek de zararsız değildi. Sessiz sedasız şekilde gün be gün şeker darbesiyle sertleşme kalitesini azaltıyorlardı. Bunu büyük işaretlerle değil, küçük kayıplarla yapıyorlardı. Biraz daha az dayanıklılık, biraz daha fazla hayal kırıklığı ve sonunda herhalde yaşlanmak böyle bir şey diye kabullenmeye başlıyorduk. Ama gerçek bu değil. Ve iyi haber şu: her şeyi bir gecede değiştirmenize gerek yok. Ama başlamanız gerekiyor. Yarından itibaren kahvaltı tabağınızı bu 7 meyveden temizleyin. Onların yerine kan şekerini dengeleyen ve dolaşımı destekleyen besinlerle güne başlayın. Yumurta, avokado. Kararında meyveler, özellikle şeker oranı düşük olanlar. Şekersiz süzme yoğurt. Ve güne mutlaka suyla başlayın. Meyve suyu değil. En önemlisi ise vücudunuzun tepkisini dinleyin. Çünkü vücudunuz cevap verir. Ve bu yanıt düşündüğünüzden hızlı olabilir.
Belki de bir sabah uyanacaksınız ve yeniden kendim gibi hissediyorum diyeceksiniz. Eğer aklınızda peki doğal olarak sertleşmeyi destekleyen besinler hangileri gibi bir soru varsa hiçbir yere gitmeyin. Çünkü sıradaki bölümde performansınızı destekleyen ve kaybettiğinizi sandığınız gücü geri kazandırabilecek meyveleri adım adım paylaşacağım. Gelin şimdi tüm parçaları bir araya getirelim. Eğer buraya kadar izlediyseniz size yürekten teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz, merakla kaldığınız ve en önemlisi sağlığınız için size öğretilenleri sorgulamaya değer gördüğünüz için. Çünkü gerçek şu: bugün konuştuğumuz 7 meyve. Muz, üzüm, portakal suyu, karpuz, mango, ananas ve kuru meyveler. Üzerinde herhangi bir uyarı etiketi taşımazlar. Masum görünürler. Hatta çoğu sağlıklı gıda olarak tanıtılır. Ama 60 yaş üzeri bir erkekseniz, vücudunuz artık şekeri eskisi gibi tolere edemez. Ve zararsız görünen bir kahvaltı seçimi bile hormonlarınıza, kan dolaşımınıza ve yatak odasındaki halinize yavaş yavaş zarar verebilir. Bunun sadece hastalarımda değil, kendi hayatımda da defalarca örneğini gördüm. Ama şunu da gördüm. Küçük, tutarlı değişikliklerle bu tablo çok hızlı değişebilir. Bu korkutmak için değil, bu güçlendirmek için anlatılıyor. Çünkü siz bozulmuş değilsiniz. Çok geç kalmış da değilsiniz. Sadece yanlış bilgiyle hareket ediyorsunuz. Ama artık doğruyu biliyorsunuz. Ve bu size kontrolü geri verir. Yarın sabah farklı bir seçim yapın. Şeker yüklü meyvelere hayır deyin. Onun yerine gerçek besinlerle güne başlayın. Enerjiniz artacak. Dikkatiniz toparlanacak. Ve ereksiyonlarınız. Onlar da yavaş yavaş geri gelecek. Belki hemen değil ama düşündüğünüzden daha yakın bir zamanda. Unutmayın, bu sadece bir parçaydı. Çünkü aynı zamanda kan akışını destekleyen, testosteronu artıran ve sönmekte olduğunu sandığınız kıvılcımı yeniden ateşleyebilecek gıdalar da var. İşte onları da sizinle bir sonraki bölümde paylaşacağım. Çünkü sizin sağlığınız, canlılığınız ve erkekliğiniz savaşmaya değer. Haydi başlayalım. Her sabah yeni bir adımla.